Hazır Superman filminin fragmanının heyecanı varken ben de Absolute Superman'in ikinci sayısını inceleyeyim dedim bugün. İlk sayının sonunda hatırlarsanız Lazarus Corp için çalışan Lois Lane'i görmüştük ve kendisi Superman'i esir almıştı, bir kelepçe takmıştı. Bu sayının genelinde Lois ve Superman'i birbirlerine kelepçeli bir şekilde göreceğiz. Şimdi Clark kelepçelendiği andan itibaren kelepçeleri çözmek için uğraşıyor. Kostümünü bu yönde çalıştırıyor. Lois'in yanı sıra Lazarus'un Peacemaker'ları ise Superman'e ateş açmak için bekliyorlar. Ve Lois Superman'e bağlı olduğu halde ateş açmaya başlıyorlar. Superman Lois'i korumak için kalkanını açıyor. Kalkanın ise pelerini olduğunu öğreniyoruz. Bu evrende Superman'in pelerini böyle birazcık nanoteknoloji gibi böyle açılıyor, kapanıyor, değişik moleküllere falan ayrılıyor. Farklı bir pelerin yapmışlar. Zaten fark ettiyseniz de ilk sayıda pelerini hiç görmüyorduk. Böyle değişik bir pelerin yapmışlar yani açılıp kapanıyor. Bazen pelerini var, bazen pelerini yok. Her neyse hem kendisini hem de Lois'i olay yerinden uzaklaştırıyor Supo. Sonrasında Lois ile uzun uzadıya bir kavga etmeye başlıyorlar. Lois Kal-El'e kim olduğunu soruyor. Kal-El de diyor ki işte ben sadece toprağın bir çocuğuyum. Kendi başıma ayağa kalkmaya çalışıyorum vesaire diyor. Hani sıradan birisiymiş gibi anlatıyor kendisini. Lois de diyor ki senin hakkındaki hiçbir şey sıradan değil. Sonra Kal-El birden sinirlenip Lois'e laf atmaya başlıyor. Sen kendi dünyanın en büyük problemisin vesaire diyor. Bencilsin, düşüncesizsin, Lazarus için çalışıyorsun vesaire diyor. Baya böyle Lois'e saydırdıkça saydırıyor. Kal-El'in burada ağzından kaçırdığı önemli detay şu. Senin dünyan diyor. Yani dünyayı kastediyor. Kendisinin uzaylı olduğunu ima etmiş oluyor böylece. Neyse bunun üstüne çok fazla tartışmaya vakit bulamadan Lazarus'un adamları gene onlara saldırmaya başlıyor. Bu çatışmanın ortasında siviller de kalıyor. Fakat Lois ve Kal-El el ele verip hepsini birlikte kurtarıyorlar. Aynı zamanda şunu öğreniyoruz. Kal-El'in pelerinin iyileştirme gücü varmış. Pelerini bildiğiniz normal bir insanın açılmış yaralarını vesaire iyileştirebiliyor. Yani bir önceki sayıda dediğim gibi bu evrendeki Superman'imizin daha farklı, daha yeni güçleri var. Neyse Lois Kal-El'in bu kahramanlıklarını görünce ondan çok fazla etkileniyor. Lazarus Corp'a rapor verirken şöyle şeyler söylüyor. Bağlı olduğum adam süper bir adamdı. İçinde koşulsuz sevgi ve yardım etme isteği vardı diyor. Ve Superman'i baya böyle tanıdığımız ikon olarak tanıtıyor. Fakat karşısındaki rapor verdiği kişi bunların hiçbiriyle ilgilenmiyor. Superman'in kontrol edip edilemeyeceğini soruyor. Yani Lazarus'un başı Superman'i ele geçirip onu kontrol etmek bir silaha dönüştürmek istiyor muhtemelen. Sonuç olarak Lois'in raporu doğru düzgün dinlenilmiyor ve kendisi gönderiliyor. Fakat gene de Lois içine yeterince dökemediğini düşünüyor ve yazmaya başlıyor. Bildiğimiz klasik yazar Lois Lane personası belki de burada başlıyor. Bu olaylar bittiğinde geçmişe dönüyoruz. Kal-El'in çocukluğuna iniyoruz yeniden. Kendisini Krypto ile oynarken görüyoruz. Bu evrendeki Krypto'nun varlığını da böylece onaylamış oldular. Onun dışında şunu öğreniyoruz. Kal-El'in şu anki kostümünü annesi tasarlamış. Superman medyasında genel şöyle bir mevzu vardır. Martha Kent Superman'in kostümünü yapar. Burada Superman'in kostümünü direkt uzaylı annesine yaptırmışlar. Böyle güzel, hoş bir detay olmuş. Ben beğendim bayağı. Şu detayı atlamışım. Birinci sayıda Lazarus Corp'un başındaki kişinin Brainiac olduğunu söylemiştim. Evet, gerçekten de Brainiac'mış. Bu sayı bunu onayladı. İlerisinde muhtemelen Brainiac ve Superman arasında çok büyük bir kavga göreceğiz. Ve evet, tüm sayı bu şekildeydi. Çizim 10, hikaye 10, gayet beğendim, mükemmeldi. Clark ve Lois arasında en büyük aşklar kavgayla başlar mevzusu yapmışlar. Güzel de hoştu. Görüşürük. Baba iniyor.